otuz Ağustos Zafer Bayramı etkinlikleri Altıntaş ilçesinde gerçekleştirildi. Altıntaş Belediyesi öncülüğünde Kültür ve Turizm Bakanlığı sanatçıları ve Mehterhane ekibi konser düzenledi.
Kan ile dolmuştu karlı çizmesi. Önünde, önünde bir yığın düşman kellesi. Eli yarasında.
Konsere Altıntaş AK Parti İlçe Başkanı Ferit Karabulut, Zafertepe Çalköy Belde Belediye Başkanı Arif Teke, Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Mehmet Akif Gün ve yönetimi, İlçe Başkanı Cemal Gül ve yönetimi ile Altıntaş protokolü katıldı. Altıntaş Belediye Başkanı Sıtkı Yüzüak, bizler bu yıl Zafer Bayramı'nın doksan birinci yılını kutluyoruz inşallah. İnşallah Zafer Bayramı'nın yüzüncü ve birinci yıl dönümünde kutlamak istiyoruz dedi. Altıntaş ilçe halkının hizmetlerin en iyisine layık olduğunu vurgulayan Belediye Başkanı Yüzüak, bugün ilçemiz için çok güzel bir gün, çok güzel bir gece. Hepinize bol eğlenceler diliyorum. Zafer Bayramımızın doksan birinci yıl dönümü Zafer Şenlikleri kapsamında düzenlediğimiz bu program inşallah ilçemize hayırlara vesile olur. Büyük şair Mehmet Akif İstiklal Marşı'nı yazdığında diyor ki, Allah bu milleti bir daha İstiklal Marşı yazmaya mecbur etmesin. Biz Zafer Bayramı'nın yüzüncü yılını, beş yüzüncü bininci yılını kutlamak istiyoruz. Allah inşallah bize bir daha Kurtuluş Savaşı yapmayı da göstermesin diye konuştu. Etkinlikler sonunda Yüzüak programa katılan sanatçılara ve programda emeği geçenlere plaket takdim ederek Kütahya Çinisi hediye etti.
Evet, Sayın Başkanım, evet, e, şimdi tabak hediyemiz var.
Altıntaş ilçesinde gerçekleştirilen otuz Ağustos Zafer Bayramı etkinliklerinde bayanlar da günün anlam ve önemini belirten camdan yapılmış hediyelik ürünlerin satışını yaparak ev ekonomilerine katkı sağladılar.